Değerli basın mensupları ve sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, bizler Vakfıkebir Sivil Toplum Kuruluşları olarak Diyanet İşleri Başkanımızın yanında olduğumuzu bildirmek istiyor. Onu yersiz ve mesnetsiz eleştirenleri ve mahkemeye verenleri kınadığımızı ifade ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımız ülkemizin en köklü ve saygın kuruluşlarından birisidir. Kurumun saygıdeğer başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın yirmi dört Nisan iki bin yirmi Cuma hutbesinde İslam'ın en temel yasaklarından birisi olan zina ve eşcinselliğin Kur'an'da lanetlendiğini söylemesinden dolayı sözde İnsan Hakları Derneği tarafından suç duyurusunda bulunulmasını ve Ankara Barosu'nu yapmış olduğu basın açıklamasında kullanmış oldukları ifadeleri nedeniyle kınıyor. Diyanet İşleri Başkanımızın yanında olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Dün olduğu gibi bugün de ümmet ve millet coğrafyasını aşan bir anlayışla hizmet eden, mazlumların, çaresizlerin imdadına yetişen, iman ve hakikat ölçülerini her alanda ve herkese hatırlatmaya çalışan Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve onun saygıdeğer başkanına yapılan acımasız saldırıları kabul edilebilir bulmadığımızı hep birlikte yüksek sesle dile getiriyoruz. İnsan hakları bahane edilerek İslam dininin temel yasaklarından biri olan zina ve eşcinselliği Kur'an'ın lanetlediğini, Diyanet İşleri Başkanımızın söylemeyeceğine ilişkin bildiriyi tahammülsüzlük, şımarıklık olarak değerlendiriyoruz. Zinanın ve her çeşidiyle eşcinselliğin bireye ve topluma verdiği zararlar apaçık belliyken, kanunda suç değil ve sırf yapanlar var diye zinayı normal göremeyeceğimizi, birileri rahatsız olmasın diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yasalarla belirlenen dini anlatmak görevini yerine getirmesine yapılan itiraz, haksız eleştiri ve hareketleri kabul edemeyeceğimizi, dinin yasakladığı bir eylemin hutbede ifade edilmesine tahammülsüzlükten kaynaklı bu saldırı ve nefretinizi görmezden gelem gelmeyeceğimizi bildirmek istiyoruz.
Kaldı ki herkesin sigara içme, içki içme, kumar oynama gibi özgürlüğü de bulunmakta ve belli şartlarda kanunda suç da değil. Bunların da haramlığını, dinen yasak olduğunu, çeşitli zararlarının olduğunu defalarca hutbe ve vaazlarda başta Diyanet İşleri Başkanı olmak üzere tüm din adamları konferans, seminer, basın açıklaması gibi farklı etkinliklerde alanında mütehassıs kişilerce, kurumlarca dile getirilmektedir. Diyanet, ümmet coğrafyamız için tek umut, manevi birlikteliğimizde esas unsurlarındandır. Bu umudun kaynağı milletimizin imanı ve vicdanıdır. Umut bittiğinde inanç dahil tüm erdemlerden mahrum kalabiliriz. Yaşam standartın yüksekliği de anlamını ezan ve Kur'an da özel yerini kaybedebilir. Bağımsızlığımızı simgeleyen unsurlar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya da kalabilir. Ülkemiz ve milletimiz için aydınlık gelecekten bahsetme konumundan mahrum kalabiliriz. Diyanete dair olumlu cümle kuramamayı, kin dilinin yansıması, Diyanet'in kucaklayıcı, yapıcı, aydınlatıcı ve aydınlık yüzünü göstermemek olarak değerlendiriyoruz. Bilinmelidir ki vatanı başkasına şikayet etmek, vatanı yaşanmaz hale getirmek için verilen uğraşın ifadesidir. Biz görev ve sorumluluğu anayasa ve kanunlarla belirlenen Diyanet İşleri Başkanlığı'nın muhterem başkanının yanındayız. Bu görevin yerine getirilmesinde yol gösterme ve rol biçme cüretinde bulunan Ankara Barosu'nun basın açıklamasında kullanmış olduğu üslup ve ifadeleri kabul etmediğimizi, baronun bu tasarrufunu ve sözde İnsan Hakları Derneği'nin Diyanet İşleri Başkanımız hakkında suç duyurusunda bulunmasını kınadığımızı ve Diyanet İşleri Başkanımızı destekle, desteklediğimizi buradan ilan ediyoruz. Bizleri sabırla dinlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımızla.